Bir gün ben ata binmiştim. Hoppa cuppa gidiyordum. Çok daha hızlı gidiyordum. Neredeyse atta...
Böyle tek ayak üstünde mi? <laughs> İn aşağı. <laughs> Şakacı canavar.
Tuttuğum sayıyı bilmeye çalış. Bilemezsen kafana tokadı yersin. Dön önüne, başlıyorum. Tuttuğum sayı kaç?
5.
Bilemedin.
Ay.
Tuttuğum sayı kaç?
2.
Bilemedin. Tuttuğum sayı kaç?
10.
Bilemedin.
Ay. Hiç bilemiyorum. Şansım 0.
Tuttuğum sayı kaç?
9.
Bilemedin. Tuttuğum sayı kaç?
4.
Bilemedin.
Ay şanssızım ya.
Tuttuğum sayı kaç?
5.
Sonunda bildin.
Oh be, sonunda bildim. Yarışma başlıyor.
Oley.
Canavar 1, Hulk 0. Koca olan da attı, durum 1-1. Harika, 1-1. Şimdi çığlık atıyor. Olmadı.
Olmadı.
Şimdi koca oğlan atıyor. Evet, yine girmedi lo. Son anda. Evet, şimdi çığlık atıyor. İyi, çığlık yine attı ha, 2-1.
Evet.
Şimdi Hulk 2-1 devam ediyor.
Ha.
3-1. Vay. 3-2. Hızlanmaya başladılar. 3-2 devam. 3-3 oldu. 4-3 canavar önde. 4-3 devam ediyor. Çığlık yine attı 5-3. Hulk attı 5-4. Kaçırdın lo. Hulk bir daha attı 5-5. Evet, son anda beraberliği yakaladım.
Ha.
5-5. Lo 5-5. Daha niye üzülüyorsun?
Ha?
Balık suda yüzüyor. Ama karşısına bir timsah çıktı. Tam onu yerken köpek balığı geldi ve hemen onu korudu balığı. Balık köpek balığıyla artık dost olmuştu. Ama timsah geri uyandı ve köpek balığını öldürdü. Balık ise çok üzüldü. Köpek balığı öldüğü için ve timsah sonra balığı yedi.
Hangisi iyi, hangisi kötü? Bu da kötü. Bu da kötü. İkisi de kötü.
Ama bu iyi.
Ama yedi.
Köpek balığı iyi ama timsah kötü.
Yok artık. Dişlere bak. Bu mu iyi? Beni bile parçalar doğrusu. Ay.
Taş, kağıt, makas.
Makas ve kağıt. Kazanan Spider-Man. Kes bakalım. Hop. Örümcek Adam 1-0 önde.
Taş, kağıt, makas.
Ne?
Ah, makas makas.
Makas makas. Bir daha. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Aldı Yusuf beni.
Kes Yusuf bir tane daha. Deadpool'un şekerini suya düşürmeye az kaldı.
Taş, kağıt, makas. Yine aldı benimkini.
3-0. Sonuç çok güzel. Tebrikler Spider. Son kez makasla son ipi kesiyoruz. Ve suya düştü. Şekerin eridi Deadpool. Kazanan Spider-Man. Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Spider?
Bu.
Lollipop kazandın. Sonunda içini açacağız.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Deadpool? Bu. Oo süper. Sen de kazandın. Oley. Şimdi açma zamanı. Önce Spider-Man'in büyük lollipopunu açıyoruz.
Niye siz
Şimdi Deadpool, seninkini açıyoruz. Bakalım seninkinden nasıl bir şey çıkacak. Vay, seninkinden de top çıktı. Şimdi Spider-Man'inkini takalım. İşte harika bir bileklik. Oley!
Oley! Oley!
Oley!
Ya. Of ya! Yes!
Bakalım kabak kime gelecek? E hadi düş artık. İyi, Ülker çikolatalı gofret. Evet, şu anda Deadpool kesiyor ipi. Snickers.
Oley!
Spider-Man'e de yeşil Snickers.
Allah'ım sen bana sabır.